Artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji için şeytan pençesi kökü. Harpago. Çok güzel Namibya çöllerinde yetişen bir bitki. Ama Almanlar burayı istila etmiş. Böyle bir çiçeği var. Bunun 3 çeşit kökü var. Bir, kazık kök. 70-80 santim uzunluğunda, 1 metreye yakın. Kazık gibi, havuça benzer. 2, saçak kök. Ta 2 metre derinlikteki patates gibi yumruları besleyen saçak kök. Evet. Bunun yumruları, patates şeklindeki yumruları harpagozit içerir. Harpagozit, artrit, artroz, ankilozan spondilit, fibromiyalji, romatoid artrit, her türlü romatizma, behçet, gut hastalığı ve sistemik lupus. Buraya sistemik lupus hastasını getirdiler bir genç kız. 23-24 yaşında. Hastanede yeşil reçete, yani kanser hastalığına verilen ilaçları vermişler artık. Tedavisi yok. Kızcağıza dinle kızım diyorlar. Bir o tarafa düşüyor, bir bu tarafa düşüyor. Dedim ki ya elleme. Kullandığı ilaçlar o kadar ağır ki dengesini, kafasını tutamıyoruz. Sersem gibi. Dedi ki annesi bütün kimyasalları çöpe atacağım. Garanti veriyor musun? Ya garanti ben ne bileyim Allah. Yani Allah'ın aciz bir kuluyum ben. 2 ay denersin, etkili olursa devam edersin. Ben ne garantisi vereyim? Kimim ki? 2 ay dene, faydasını görürsen devam et dedim. Yani ne bileyim ben. Tamam deneyelim. 2 ay denedi. O iyi işte burasından çıban çıktı, burasından yara çıktı. Ama sersem gibi değil. Kendinde. Yiyor, içiyor artık rahat ama yara çıkıyor. Yara çıkacak dedim ya. Vücut içerideki pisliği nasıl atacak? Akciğerle, karaciğerle, böbrekle, ciltle pisliği dışarı atacak. Her tarafı yara olabilir. İyi dedi. 3 ay sonra ne zaman iyileşecek bu yaralar? Dedim sabret, acele yok. 4 ay arıyorlar. Durmadan durmadan. Konuşuyorlar, konuşuyorlar. Anlatıyorum, anlatıyorum. Sabredin, sabredin. 6 ay sonra kızı beni aradı. Hocam biliyor musun ben neredeyim? Nereden olduğunu ne bileyim ben seni. Arkadaşlarımla İstanbul sahillerinde geziyoruz. Allah Allah. Arabamla geziyoruz. Tur yapıyoruz. İyi maşallah. Sağlığın sıhhatin hiçbir sorun yok. Behçet hastası 55 yaşında kadın alışveriş yaptığı marketteki vatandaşa demiş ki ya yok mu bir hekim? Kimyasal ilaç kullana kullana zehirlendim. Pipetle sıvı şeyler yiyebiliyor. Ağzın içi yara, Behçet hastalığı. 15 yıldır diyet yapıyor. Onu yeme, bunu yeme, şunu yeme. Gökçek iyileşti, iyileştirdi demiş. Ben aradım. Dedi ki buradaki markette bir sahibi genç bir çocuk, çok efendi, çok iyi bir insan, sürekli buradan alışveriş yapıyor, sizi tavsiye etti. Behçet'i tedavi edebilir misin? Ya deneyeceğiz ya. Ya edebilir misin? Tedavi edeceğini öyle bir şey yok. Kullanacaksın, bakacağız. Harpagozit. Şeytan pençesi kökü. Bunun kapsülünü üretiyoruz ama sadece şeytan pençesi kökü değil. Ekstraktı değil. Set. İyi deneyimiz. Denedi. 6 hafta sonra ben aradım. Hocam katı şeyler de yiyebiliyor. İyi maşallah. Pipetle sıvı şeyler tüketen kadıncağız 15 yıldır artık dedi katı şeyler de yiyebiliyor. İyi hadi bakalım.
6 ay kullandı, bitti gitti. Her türlü rahatsızlık tedavi edilebilir. Doğru ürünle. Harpagophytum procumbens. Ben söyledim doğru. Öyle bir şey yok. Giriyorsun PubMed'e Harpagophytum procumbens. Latincesini yazıyorsun. Ne çıkıyor? 210 klinik araştırması. Dünyada 210 klinik araştırması yapılmış. Artrit, artroz, ankilozon, spondilite karşı etkisi ispatlanmış. Kronik enfeksiyonlar, osteoartritli hastalıklar, eklem kireçlenmesine karşı etkisi ispatlanmış. Diz ağrısı, menisküs vesaire vesaire için, eklem kireçlenmesi için. Şiraz Tıp Bilimler Üniversitesi, Şiraz, İran. Kemik ve Eklem Hastalıkları Araştırma Merkezi, Fiziksel Tıp Rehabilitasyon. Şimdi Profesör Doktor Alessia Mariano, Roberto Matoli, Francesco Mariano doktorlar, profesörler klinik araştırması yapmışlar. Eklem bozuklukları, eklem deformasyonu, eklem kireçlenmesi, ağrılı, sancılı eklem ağrıları vesaire vesaire etkili olduğunu, romatizmanın her türüne eklem kireçlenmesi etkili olduğunu belgelemişler. Bazılarında lombar, yani şu L4, L5'te fıtık oluyor. Bu fıtık spinal cord, sinir demetini çıkan siniri sıkıştırıyor. Omurilik daralması, omurilik zedelenmesi vesaire vesaire oluyor. Vatandaşın biri geldi. Adam ağlayacak neredeyse, 50-55 yaşlarında. Omurilik daralması var. 300-400 metre duruyor, yürüyorum, duruyorum 5 dakika dinleniyorum, sonra tekrar. Niye? Yanıyor, ısınıyor, ağrıdan duramıyorum. Omurilik daralması. Sinirler yanıyor, ısınıyor. Ne yapacağız biz? Bamya V seti artı zerdeçal. Ne zaman iyileşirim? 2 ay kullan, görüşelim dedim. Tamam dedi. Aldı gitti vatandaş. 2 ay sonra beni aradı. Hocam ben neredeyim biliyor musun? Sen kimsin? Dedi ki omurilik daralması nedeniyle gelmiştim ya. Ha evet buyur. Ben Taksim'deyim. Taksim'de ne yapıyorum? Geziyorum. İyi, durumun nasıl? 10 kilometre yürüdüm buraya geldim. Yayan gelmiş. 10 kilometre Taksim'e yayan gitmiş. Şimdi de 10 kilometre daha gideceğim eve. 20 kilometre yol yapacağım. Maşallah maşallah. Hiç ağrınızın yok mu? Yok. Şeytan pençesi kökü. Sadece bu değil. Şeytan pençesi kökü, at kuyruğu otu yani 40 kilit, söğüt, boswellia serrata, bamya. Bizde ürün çok, sorun yok. Elhamdülillah.